Aşkım nasıl aşkım? İyi mi aşkım? Aşkım. Seni seviyorum. Ee, kanala koyacağım buradan. Çok seviyorum. Kanala şey koymak istedim. Ee, aşkım. Bu da e, utuba koyacağım aşkıma. Şimdi e, aşkım. Seni seviyorum. Bu da lag lag istiyorum. Geri lag istiyorum. Çıkmana koyacağım. Bakıyor çıkmana koyacağım. Aşkım benim. Bak çıkmana koyacağım. Bu da e, ev değil mi? Ev. Bu da satılık alırsın. Aşkım benim. Şöyle e, ev için para ve gönderiyorsun. Tamam aşkım. Bak yazıyorum, para yazıyorum. Daha yazıyorum. Ve yazdım. Tamam mı? Dedi ki. Ve ya, ya bastım. Oldu. E, ev alırsın. Güzel ayağı bana. Çok çok seviyorum. Aşkım. Kanalına çıkmana koyacağım. Ev koyacağım. Çıkmana e, e, ev var ya, ev ev ev. Çıkmana e, e, evi koyacağım. Bu çok çok beş yıllık istiyorum. Aşkım. Aşkım. Hayatım. Nasıl? Batı işte ne yapıyor? İşte mi yine? Bak bu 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 bu, bu, bu da dinleyeceğim, tamam mı? Aşkım benim. Bak bak basıyorum. Bastım. Ve basıyorum. Ama çıkmadı. Ve bastım. Ne, ne oldu? Ve araba dedik. Aha. Ne yapacağız? Ve aşk benim.
Ben takladım. Yazacağız. Ama aşkım sesim çıkmana koyacağım bakın e, çıkamadık. Üstüne koyacağım. Aşkım benim. Batı nerede? Batı nerede? Batı çalışıyor mu? Batı işte. Ne yapıyor? Çok çok seviyorum. Şimdi şimdi kal aşkım bak. Aşkım bak şimdi kalk değil mi? Bak senin senin kalk değil mi? Kazanan çağıracak. Aşkım kazanan ve kazana geliyor. Kazanan kazanan ve batı, batı işte mi? Aşkım mı? He, yıldız mı? Ve kazanan Aşkım oldu. Yaz bir yaz. Aşkım. Ne haber aşkım? Kazanan oldu aşkım. Aşkım. Bak. Yağı üstü çıkıyor. Tamam mı? Bak. Batı şeye. Bebek ve bebek bebek. Küçük küçük bebek arayacağız. Kimi biliyor musun? Yıldız var yıldız. Bak yıldız bak. Yıldız istiyorsa yıldız. Bu üstü alacağız buradan. Bakıyor. Bana bir şey bakıyor. Buna bakıyorum. Ne biliyor musun? Dışarıda istiyorum. Sana sana alacağım. Yıldız. Yıldız. Çok, çok çok seviyorum. Ne alacağım biliyor musun? Barbie üstü alacağım sana. Barbie abi. Kendi ismi çıkacak. Güzel Barbie çıkacak. Üstüm çıkacak. Güzel güzel. Yapacağız. Ee, kim gideceğiz? Dur kadına e, yıldız alacak. Bakayım.
Yıldız. Bak yok yıldız. Yıldız bak kaç yıldız. Bak şimdi kazanan olacak, tamam mı sen? Kazanan ödül olacak sen. Şimdi bir, iki, üç. Ve geliyor. Geliyor. Yıldız geliyor. Yıldız geliyor. Az kaldı yıldız. Kazanan yıldız oldu. Kazanan yıldız oldu. Aşkına oldu sen. Yıldız oldu. E, Efe alacağım sana. Güzel. Efe alacağım. Ama büyük e, Efe alacağım. Çıkmana koyacağım. E, bak çıkmana telefon koyacağım. Bak çıkmana koyacağım. Geri para bana kazanan telefon ya te, telefon. Gagı gagı gelecek. Bakın kim ödüyor varmış. Kazanan şu oldu. Yıldız oldu. Kazanan yıldız oldu. Şimdi ödül kim gelecek? Söylemem, söylemem. Yani söyleyeceğim, tamam mı? Kim çıkamam koyacağım. Yazmıyor. Çıkamam, bak çıkamam buradan koyacağım. Buradan şey yapıyorum, buradan çıkamam koyacağım. Çıkamam koydum ve çıkamam koydum yine. Şimdi görüşürüz. Yarın Yıldız'a çok canlı istiyorsan Yıldız beraber canlı yayın yapacağım. Beraber e, güzel güzel e, ıskala geri e, Yıldız'a ıskala geri çok çok canlı yapacağım. Görüşürüz yarın. Yarın canlı yapacağım akşama. Görüşürüz. Bye bye.